Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün dün söz verdiğim gibi Ling'i olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Ling kahramanını olabildiğince sizlere aktarmaya çalışacağım. Şöyle hemen kahramanlardan direkt girelim Ling'e. İlk önce skill becerilerini, hatta kostüm şeysiz olsun, efektsiz olsun. Şöyle buradan bakalım direkt. Arkadaşlar e, Ling kahraman gerçekten zor bir kahraman ilk önce. Yani oynamak için böyle uzun bir uğraşlar, çaba sarf etmeniz gerekiyor.
Still swords run deep.
Fakat böyle kendinizi abartmayın, yani sürekli antrenmanda durmayın. E, ara sıra maçlara falan da girin. Şöyle ilk önce pasifinden bahsedeyim. Ling sahip olduğu üstün denge yeteneği sayesinde duvarlar üzerinde özgürce dolaşabilir. Diyor ki kardeşim sen duvarların üstünde dolaşabilirsin diğer kahramanlardan başka. Duvar üzerindeyken saniye başına ekstra dört denge puanı alır. Şu demek ki e, normalde yürürken alacağınız enerji, bu denge puanı enerji oluyor. Fanny'nin enerjisiyle aynı bir şey. E, yürürken alacağınız e, enerjiyi duvarda daha fazlasını alırsınız diyor. Yani duvara çıktığınızda daha çok enerjiniz yenilenir diyor. Ve hasar verdiğinde ekstra beş denge puanı alır. Bu da demek ki ben bunu çok yapıyorum. Hani e, fight'a giriyorsunuz ya bazenleri. Enerjiniz kalmıyor. Kaçmaya çalışıyorsunuz. O aralarda tanka iki üç düz vuruş atın. Enerjiniz yenileniyor. Gördüğünüz gibi beş denge puanı kazanırsınız diyor. iki tane düz vuruş atsanız bir Q'ya atmaya şeyi kazanabilirsiniz. Bir Q atabilirsiniz. Bir W atabilirsiniz. Ling ablem ve ekipmanlarda iki kat daha fazla kritik şans kazanır ancak yalnızca yüzde kırk kritik hasara sahip olabilir. Bu yeni geldi. Pasifi yenilendi. En son güncellemede bildiğiniz gibi. E, kritik tamamen Ling e, kritik şampiyonu oldu. Bence iyi mi oldu kötü mü oldu diye sorarsanız kötü oldu ya. Çok bozuk yaptılar Ling'i. Hani önüne gelen oynayabiliyor. Bir yetenek istemiyor artık hero. Şöyle ilk Q skill'inden başlayalım. Q skill'i gördüğünüz gibi yirmi saniye olmuş. Gerçekten çok fazla. Eskiden dokuz ondu. Hani istediğiniz gibi split atabiliyordunuz. Şu an Q atarken elim titriyor böyle. Pasif Ling'in kritik şansı kılıcı ha, Ling'in kritik şansı kalıcı olarak iki buçuk oranında artar. Yani Q skill'ini bir üst seviyeye taşırsanız kritik şansı yüzde iki buçuk oranında artıyor. Zaten altta da gördüğünüz gibi şu an işaretlemişimdir. yüzde iki buçuk, dört, beş buçuk, yedi, sekiz buçuk, on diye artıyor kritik şansı. Q skill'i sizin duvarlara çıkmanızı sağlar. E, duvarların arasında dolaşabilmenizi sağlar. Fakat çok fazla enerji yenilediği için, enerji sarf ettiği için üç dört duvara falan çıkabilirsiniz en fazla. Onu da söyleyeyim. W skill'i, W skill'i öne atılan bir kılıç e, verir size. Yani öne doğru atılır ve kılıç hasarı verir. Kaç hasar veriyormuş bakalım. Hançerleyerek, düşmanları hançerleyerek üç yüz artı yüzde kırk <clears throat> toplam fiziksel saldırı, fiziksel hasar verir. Ee, bu da üç yüz artı ekipmanlarınızdan gelen artı yüzde kırk oranında bir hasar verirmiş. Beceri maliyetlerine bakıyoruz. kırk enerji tüketimi, yani demek oluyor ki Q'dan daha fazla. Şöyle gösterelim hemen. Q'nun otuz, W'nun kırk enerji tüketimi var. Yani W biraz daha fazla enerji istiyor. Ve şöyle bir şey de var. W ile vurduğunuz kişi, burada da yazıyormuş zaten, sıfır yetmiş beş saniyeliğine yüzde kırk beş oranında yavaşlar. Bir de Ling'in red aldığını düşünün abi. Red üstüne bu hani ne kadar yavaşlatır siz düşünün. E, hasarlara bakıyoruz. Birinci seviyede üç yüz, ikinci seviyede üç yüz yirmi, yirmi yirmi artıyor. Altıncı seviyede dört yüz maksimum hasara ulaşıyor. Ultiye bakalım. Ultide elli iki saniye abi ya. Çok fazla ultide. E, Ling havaya doğru yükselerek yenilmez olur. Herhangi bir şeyi dodge'layabilir Ling ultiyle. Saber'ın ultisi olsun, Chou'nun ultisi olsun, Franco'nun ultisi olsun. Eğer doğru zamanda atıldığında hepsini dodge'lama yeteneğine sahip Ling'in ultisi. bir buçuk saniyeliğine ekstra yüzde on hareket hızı kazanır. Ling havada olduğu sürece serbestçe hareket edebilir. Haritada istediği gibi dolaşabiliyor. Yani e, hedef alınmaz oluyor Ling ultisindeyken. E, iki yüz elli artı yüzde yüz fiziksel saldırı hasarı veriyormuş. Bu da güzel. iki yüz elli hasar veriyor ultisiyle. Bir de şöyle bunu da bir reddedelim. Alan oluşturduklarından sonra dört bir kenarında birer kılıç verir. Zaten antrenman moduna gösteriyorum. Hemen giriyorum antrenman moduna. O ultideki kılıçlar konusu açılmışken. Hemen seçtim. Skill'in, e, amblemin falan çok önemi yok. Yani karşımızdaki hero zaten bot. Şöyle hemen bir max seviye yapıyorum. Max seviye yaptım. Skill başla, e, şey yükseltmesi olarak şöyle yapabilirsiniz. Birinci seviyede Q başlatırsınız. İkinci seviyede W başlatırsınız. Üçüncü seviyede yok. İlk önce W, sonra Q, sonra tekrar Q. Sonra e, ne oluyordu? Üçüncü sefer tekrar Q'yu e, yükseltin. Çünkü kritik hasarı biraz daha artıyor. Ben daha çok seviyorum yeni Ling'de. E, Şöyle üçüncü, dördüncü yükseltmede de ulti. Zaten bundan sonra da auto devam edeceksinizdir.
Itemlarına gelelim şöyle. Item olarak e, bu build'i tamam, şu an önümde gördüğünüz build'i önermiyorum. Birkaç değişiklik yapacağız. İlk önce şuradan hemen gold ekleyelim. Güzel, on dört K gold'umuz var. İlk önce genellikle A P hasa, A P şey defans botunu alabilirsiniz. Burada bildiğiniz gibi e, C C sürelerini falan da azaltıyor. Gerçekten güzel bir item. Aldık. İlk item canavar avcısı kılıcı önerebilirim. Yani fırtınaya falan gerek yok. Tanka da hasar verirsiniz. Ormanları dönmeyi de kolaylaştırır. Bir daha e, fırtına almaya falan gerek yok. İlk item canavar avcısı kılıcını aldık. İkinci item vahşi savaşçının öfkesini alıyoruz. Üçüncü item ya bitmeyen savaş alıyoruz ya da şuradan fırtına itemini alıyoruz. İkisi de gerçekten e, güzel hasarlar verebilir, verebilen şeyler, itemlar kombinleyince. Veya fantom almanızı da önerebilirim fakat çok fazla karşıya bakmanız gerek. Mesela karşıda böyle sürekli böyle hasar vermeniz gerek, sürekli düz vuruş atmanız gereken hero'lar olursa fantom alabilirsiniz. Fakat genel olarak bitmeyen savaş aldığım için bitmeyen savaş alıyorum burada. Dördüncü item korkunç silah alıyoruz arkadaşlar. Umutsuzluk çok pahalı bir item. Umutsuzluk gerçekten çok pahalı bir item. Onun yerine zırh delme de alıyoruz. Korkunç silah alıyoruz. Defans olarak kesinlikle karşıda beş tane A P'de olsa, yüz tane A P'de olsa çok bakmıyorum ben şahsen. Ölümsüzlüğü alıyorum genellikle. Sebebi ise öldükten sonra şuradan Zonya'yı da alıyoruz. Ölümsüzlük zone bait'ini yaparak ultimiz de var zaten. Fight'lara kolayca girip çıkabiliyoruz. Şöyle hemen ultisinden bahsedelim. W, e, ultisinden bahsetmeden önce şöyle bir geçelim. Bildiğiniz gibi bahsetmiştim. Q ile beraber duvarlara çıkabiliyor. Q ile duvarlara çıktıktan sonra W yeteneği değişiyor. Ve alan içerisindeki herhangi bir yere e, kılıç darbeleriyle atılabiliyor. Bu da güzel bir skill Ling için. Şöyle koridorları da kapatalım da çok şey yapmasınlar, sıkıntı çıkarmasın minyonlarda. W yeteneği öne doğru atılıyor ve hasar verdiği rakibe sıfır yetmiş beş saniyeliğine e, slow veriyor ve hasar veriyor. Çok güzel. Hadi bakalım. Ultisi ne işe yarıyor? Hmm. Bu hani çoğu kişinin sorduğu soru. Gerçekten çok da bana soru geliyordu. Bu arada max seviyede kırk iki saniyeymiş ultisi. Onu da görmüş olduk. Ultisinde şu an dört tane bıçak kenara düşüyor. Bunları eğer böyle almaya çalışırsanız alamazsınız. Gördünüz mü? Gelmez elinize. Bunları hafifçe kenardan almaya çalışırsanız alabilirsiniz diyecektim. Ben de failledim. Hemen ulti gelsin gösterelim.
Aa, alamıyoruz. Niye arkadaşlar? Bekleyin. Ulti hemen bir alalım elimize. Böyle. Ultinin kılıçlarını hafif kenardan almaya çalışırsanız biraz daha rahat edeceksiniz. Aksi takdirde şöyle olacaktı. Direkt üstüne basıyorum bakın. Direkt üstüne basıyorum. Çok kenara gitti. Hani diğer kılıçlara ulaşması çok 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 zor. Bakın gördünüz mü? Diğer kılıçlara ulaşması çok zor. Hem böyle diğerine bakalım. Benim dediğim şekilde. Hafif kenardan alıyoruz. Hafif kenardan aldığımız için de çok rahat bir şekilde kılıçları toplayabiliyoruz. Bu arada elimde oynamıyorum yani masada telefon, o yüzden şu an hızlı bir şekilde oynayamayacağım maalesef ki. Başka anlatabileceğim ne var? Çok bir şey yok aslında ya. Bunu nasıl hızlandırabilirsiniz onu anlatayım. E, Ling'de nasıl hızlı oynayabilirsiniz? Arkadaşlar antrenman moduna sakın girmeyin. Bence yani benim tavsiyem antrenman moduna girmenizi pek tavsiye etmem. Hani hızlanırsınız, hızlanırsınız. Ondan sonra elinizi daha hızlı hale getirmek için girebilirsiniz. Fakat bence yapmayın. Ee, ilk başlarda. Zaten ilk başlarda önemli olan yer girip çıkma beceriniz. Hani girip çıkabiliyorsanız e, sizin için hızlı oynamanızdan çok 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 daha iyi. Ya bence e, ilk başlarda böyle bir iki yüz üç yüz maç civarı spamladıktan sonra eğer hızlı olmak istiyorsanız antrenman moduna girebilirsiniz. Ondan sonra da hem hız hem de girip çıkmada bildiğiniz yerler olduğu için bu da sizin çok avantajınıza ve çok e, iyi size sizin için çok iyi olacaktır diye yani şu söyleyecek kelime bulamadım ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Büyük ihtimal on on beş dakikalık bir video oldu. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım size Ling'i. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.